Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Müşterimiz kartını farklı bir bilgisayarcıya bakım için götürdü. Ee, bakımdan sonra maalesef kart e, aşırı derecede ısınmaya başlamış. Ee, daha sonra bize getirdi kartını. Şimdi yapılan hata ne? Bundan bahsedeceğim. Hem de e, bazılarınız evde kendi bu petleri değiştirmeye çalışıyor. Ee, Burada da dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeyim. Daha önceki ekran kartı termal ped yenileme videomuza da bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde nasıl yapılıyor, montajlanıyor. Burada sadece yapılan ufak hatadan bahsedeceğim ama ufak ama ekran kartı için oldukça büyük bir hata. Arkadaşlar, götürdüğü bilgisayarcı maalesef pedleri değiştirirken hiçbir pedin üzerindeki naylonların hiçbirini sökmemiş. Bu şekilde montajını gerçekleştirmiş. Daha sonra kullandığı macun, bunları biz yeniledik bu arada, bu şekilde değildi. Kullandığı macun da çok kötü bir şekilde yaymış ve kart aşırı ısınmış. Onun haricinde kablolamayı tamamen bozmuş. Bunları da yapacağız. Daha sonrasında kartımızı test edip müşterimize teslim edeceğiz. Evet arkadaşlar, gerekli düzeltmeleri yaptık. Şu an sıcaklıklarımız yük altında gayet normal bir şekilde. Burada şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum arkadaşlar size. Her bilgisayarcı bu tarz ürünlerinizi götürmeyin. Biliyorsunuz ürünler aşırı derecede pahalandı artık, ekran kartları, anakartlar vesaire. Biraz araştırın, ona göre tamircilere götürün. Çünkü görüyorsunuz faydadan çok zarar veriyor bu tarz bilgisayarcılar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.